Merhabalar. Örgüye dair birçok püf nokta vardır. Ben size bunlardan bir tanesini göstereceğim. İlmeklerimizi tek tek örüyoruz. Son ilmeğimizi ikisini birden örüyoruz. Bunun sebebi ise kenarlarının gördüğünüz gibi kalıp şeklinde durmasını sağlar. Bu şekilde örerek yana doğru bir deformasyon olmasını engellemiş oluyoruz. Düz durduğu için de yanlardan eğilme olmuyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir eğilme, sarkma yok. Diğer tarafından başlangıcını da göstereyim. İlk ilmeği ipsiz alıyoruz. İkinci ilmeği şişimizin üzerine boş bir ilmek alıyoruz örmeden. Sonra tekrar düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde örüp şişin sonuna kadar geldiğimizde yine bu şekilde tek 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 örüyoruz. En son iki ilmeği birlikte alıyoruz. Birlikte örerek örgümüzü bitiriyoruz.